Polonya'dan, Krakow'dan herkese selamlar. Bir haftalık Polonya maceramız bitti. Şimdi Almanya'ya geri dönüyoruz. Saat 7:15 itibariyle yola çıktık. Şu anda hala da Krakow'un içindeyiz. Işığa yakalandık. Krakow'un içinden çıkacağız biraz sonra. 3,5 kilometre sonra Krakow'un içinden çıkıp oradan Çek Cumhuriyeti'ne doğru. Çek Cumhuriyeti'nden de geçtikten sonra Almanya'ya nasip olursa geri dönüyoruz. Bir hafta önce gelmiştik buraya pazar günü. Bugün salı. Ayın kaçı bugün?
10, 13, 14.
<laughs> Ayın kaçı oldu onu da bilmiyorum.
15.
14 olmuş. 14. Evet, 14 Mart salı oldu. Pazartesi akşam çıkacaktık, yola geri dönecektik. Salıya sarktı. İyi oldu. Şimdi böyle uykumuzu aldık, yola çıktık, gidiyoruz. Birkaç gündür, yani bir haftadır hiç burada video falan yapamadık. O yüzden kusura bakmasın kimse, kusura bakmayın. Çok arayıp soranlar oldu. Sağ olun, teşekkür ederim. Sevilmek, merak edilmek çok güzel bir şey. Ama burada pek fırsat bulamadım, vakit bulamadım koşturmaktan. Hallettik bütün işlerimizi. Şimdi gidiyoruz artık. Deniz içinde güzel bir yolculuk oldu buraya gelirken. Giderken de umarım güzel bir yolculuk olur. Çünkü Nisan sonunda, Mayıs başında artık oralarda bir yerde Türkiye'ye de gideceğiz. Daha uzun bir yolculuk olacak ama artık gözümüz korkmuyor. Deniz güzel yolcu, güzel yolcu. Sorunsuz yolcu. Şimdi ön tarafa çevireceğim kamerayı. Biraz anlatayım. Şöyle Krakow'un içindeyiz hala. 70'lik yol burası. Ben 60'la gidiyorum. Şimdi biraz daha basayım. Az ileride sağ tarafta ne onun adı? BP var. Akaryakıt istasyonu BP var. BP'den aldık dün akşam mazotumuzu 7.07'den. Ve Polonya'da vinyet yok. Biraz sonra otoban ücreti ödeyeceğiz. İki yerde mi ödemiştik gelirken? Değil mi? İki yerde ödedik.
Evet.
Şimdi giderken de iki yerde ödeyeceğiz.
Girişte ve çıkışta.
Çek Cumhuriyeti'ne doğru giderken iki yerde. Almanya'ya doğru giderken üç yerde ödüyoruz. Daha uzun otobandan gidiyoruz Polonya içinde. O yüzden daha fazla ödüyoruz ama şimdi Çek Cumhuriyeti üzerinden Almanya'ya gireceğiz. 11 saat 47 dakika gösteriyor şu anda. 11 saat 54 dakikaydı az önce evden çıkmadan önce baktığımızda. Saat 19.09'da varırsın diyor. 1151 kilometre oldu. Ne oldu? 1149 kilometreydi az önce, yolu değiştirdi. Bir yerde yolu değiştirdi.
Hmm. Trafik falan.
Yaklaşık 1150 kilometre kadar Almanya'ya yolumuz var. Çek Cumhuriyeti'nde de bir video yapacağım. Bir de Almanya'da yaparım artık video. Bugün 3 tane videoyla bitiririz günü. Bir haftalık yapmadığımız videoların acısını çıkarırız bu şekilde.
Şurada 2 kilometre sonra otobana bağlanacağız. Gelirken de oradan gelmiştik. Hatta gelirken buraya kadar video yapmıştım ben ama tabii onları daha işleyemedim. Onlarla uğraşamadım burada. Ekipmanım da yok zaten. Bilgisayarım da yok. Eve gidince onları da yapacağım. Almanya'dan Polonya'ya ve Polonya'dan Almanya'ya geri dönüş videosu, buraya geliş videosu hepsini yapacağım. Tabii bu da bir sıla yolu sonuçta. Magdalena'nın ve Deniz'in sıla yolu oldu. Şeyde de Mayıs sonunda da yine Türkiye dönüşünde bayağı bir Türkiye'de kalacağız. Türkiye'den dönerken de yine buraya geleceğiz. Buradan geçeceğiz. Macaristan'dan Slovakya, oradan Polonya'ya gelip bir iki gün burada kalıp sonra tekrar Almanya'ya geri döneceğiz. Tatilimiz o şekilde bitecek. Şimdi şuradan otobana da bağlanalım. Ödemeyi de hemen burada mı yapacağız yoksa tabii burada bir yerde yapacağız ödemeyi de. 1 kilometre sonra otobana bağlandıktan sonra, hatta kaç 8-9 kilometre gittikten sonra değil mi, orada bir yerdeydi. Önce ödemeyi yapıp çıktık, sonra 8-9 kilometre gelip buraya bağlanmıştık. Eskiden çok geldik gittik ama hiç anlatmadığımız için aklımıza yazmadık. Şimdi artık aklımıza yazıyoruz ki bir sonraki videoda anlatabilelim diye. Şöyle geçtim. Burada çok acayip bir sistem var. Yani güzel bir sistem aslında yollarda. Böyle iki gidiş iki geliş şehir içinde her yerde. Sonra bir yerde böyle gösteriyor, sağa iki yol sağa dönecek, iki yol sola dönecek, iki yol düz gidecek gösteriyor. Mesela 6 şeride çıkıyor kavşaklarda. Çok güzel bir şekilde. Şimdi buradan biz sağa döneceğiz. O yüzden ben sağda kaldım hep. Şuradan geçelim de sağa dönelim. Onu da anlatayım. Çok güzel bir sistem ama bilmeyen için çok kafa karıştırıcı bir sistem. Buradan otobüsten dolayı yine sola geçtik. Sonra sağa geçiyoruz şimdi. Şehir içinde böyle bilenler için çok güzel bir sistem var dediğim gibi. Giderken eğer iki şeritli yolda giderken sağda gidenler muhtemelen ileride sağa dönecek olanlar. Genel olarak sağa dönecekse adam hiç sol şeride geçmiyor. Sola dönecekse de sağ şeride geçmiyor. Sol şeridi kapatıp gidiyor. Mesela biz kızarız başka yerde olsak, deriz ki sol şeridi niye kapatıyorsun mübarek, geçsene sağ şeride. Ama burada geçmiyorlar. Sol şeritte kalıyor. Niye? Biraz sonra sola dönecek çünkü orada tekrar şerit değiştirmek gerekeceği için solda kalıyor. Bir de şerit mesela sola dönen şeritte iki tane sola dönen şerit var. İki tane düz giden, iki tane sağa dönen var. Orada da sola dönenin solunda mı sağında mı kalacağını da bilmesi gerekiyor. Çünkü döndükten sonra bir sonraki hamle ne olacak? Bir sonrakinde yine çok çok fazla gitmeden hemen sola dönecekse sol şeritten çıkıyor. Düz gidecekse veya sağa dönecekse sağ şeritte kalıp solun sağında kalıp ona göre gidiyor.
Tabii bilen için çok sistemli bir şey, güzel bir şey ama bilmeyen için kafa karıştırıyor. Mesela çok hemen sola döndükten sonra hemen sola dönecek olan birisi sağda kalırsa sola dönemiyor. Oraya dönmek için yol istiyor, sinyal veriyor, şerit değiştirmeye çalışıyor falan ama nafile, çünkü herkes sistemi bildiği için vızır vızır etrafında geçiyor, kalıyor. Ha, ben öyle bir anlatıyorum ki sanki ben kalmışım gibi ama yok, kalmadım ben. Çünkü yanımda Polonyalılar var. <laughs> İki tane sürekli beni uyardılar. Sağ şeritte kal çünkü biraz sonra sağa döneceğiz. Sol şeritte kal, biraz sonra sola döneceğiz diye uyardılar. Hep de daha önce geldiğimizde de o şekilde araba kullanıyordum. Yani Krakow'un içinde araba kullanmak çok güzel, zevkli ama dikkat etmek gerekiyor. Burada şimdi otobana bağlandık ama para ödeme yerine biraz sonra bağlanacağız. Bayağı kalabalık da yol ha. Saat 7, 7.30 oldu neredeyse. 7.25. Katowice istikametine doğru gidiyoruz. Şurada para ödeme yerine geçelim. Ondan sonra artık Çek Cumhuriyeti'ne kadar müsaade isteyelim biz. Deniz uyudu mu? Uyumadı daha.
Sen
Hapşurdu az önce. <laughs> Hapşur oğlum. Çok yaşa. 11 saat 40 dakikamız kaldı eve kadar. 1145 kilometre daha gideceğiz Deniz. Deniz. Güzel.
Bayağı kalabalık değil mi?
Çok kalabalık yol baksana. Gidiş de geliş de çok kalabalık. Bakalım, o yüzden 12 saat gösteriyor demek ki. Demek ki sabahın köründe çıkınca böyle 12 saat. Gelirken 10 saat gösteriyordu. Biz gene kaç, 13 saatte mi geldik?
Evet.
Ne yaptık?
Evet.
13,5 saatte gel. 13,5 saat sürdü, evet. Buradan şimdi 95 kilometre düz git diyor böyle. Ondan sonra sağdan çık. Yani işte Katowice'de değil mi?
Evet.
Değil mi? Oradan biz çıkacağız, sonra Çek Cumhuriyeti'ne doğru döneceğiz.
Aynı yoldan gidiyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Bak Krakow'a dönüyorlar Tıkanmış.
Krakow'a giriş, bunlar işe gidiyorlar değil mi? İş saati şimdi.
Çalışan.
Demek ki o yüzden burası bayağı kalabalık. Şuradan otobana da ödemesini yapalım. Ondan sonra bir tabela var şimdi burada. Tabela diyor ki Katowice'ye 77 kilometre. Almanya sınırına 410 kilometre. Gördün mü? Orada bak, bir şehrin ismini okuyamıyorum ben.
Bak. Aha.
J ile başlayan bir şehir ismi.
Jerzykowice.
F.
Jędrzykowice.
<laughs> Evet. O şehre 410 kilometre. Yani direkt Almanya'ya gitsek, Çek Cumhuriyeti'ne gitmesek 410 kilometre sonra Almanya'da olacağız. O yol aslında daha güzel geliyor bana. Daha dümdüz. Ama sabah da baktım mesela 11 dakika daha buradan Çek'ten gidersek 11 dakika daha kısa. Direkt Almanya'ya gidersek 11 dakika daha uzun oluyor.
Ben yine Çek'ten geri dönmeyi tercih ettim. Zaten 10 günlük vinyet almıştık Çek'te. Ha, 10 gün olmadı değil mi? Biz pazar günü aldık.
Ha. 8.
Pazardan pazara 8, 9, bugün 10.
Yok. Tam 10.
Tamam, bakarız, faturasına da bakarız biraz sonra. Bugün de geçerli olması gerekiyor. Burada hız sınırı 130. Şimdi 130'a doğru şöyle biraz çıkalım. Bayağı kalabalık olmasına rağmen 130'a çıkabiliyoruz. Şimdi çıkamıyoruz. 120 ile gidiyoruz. Alsınlar parayı da ondan sonra sen sağ ben selamet. Şeyde evet, Krakow'un içinde de güzel videolar çekecektik aslında ama hatta gelirken videoda söylemiştim gezeriz biraz diye. O da hava hiç güzel değildi ya. Bir gün iyiydi, bizim zamanımız yoktu. Bir gün kötüydü, bizim zamanımız vardı, evde oturduk falan. O yüzden bazen kar yağdı, bazen güneş açtı, bazen yağmur yağdı. O yüzden video yapmadık ama Mayıs'ta geldiğimiz zaman yaparız diye tahmin ediyorum. Burada bir yavaşladık şimdi. Ne var acaba? Ben de sol şeritteyim ama herkes sol şeritte. Şu anda sağ şerit daha hızlı gidiyor. Ama herkes sol şeritte nedense. Birisi kapattı. Bak Balice'den uçak kalkıyor, görüyor musun? Sol taraftan.
Ha, evet.
Nereye gidiyor acaba? İstanbul'a mı gidiyor? Deniz! <laughs> Ne anlatıyorsun orada sen? Ne hoşuna gitti senin? Ha. Evet. Balice buranın havalimanı. Orada havalimanının yanında hemen para ödeme yeri. Onu göstermek istiyorum. O yüzden bekliyorum hala. Videoyu şimdiye kapatırdım. Anlatacağımı anlattım herhalde. Aklımda daha başka şeyler de kaldıysa anlatmadığım, sonra anlatırım onları da. Ama en önemli yer para ödeme yeri. Onu göstermek istiyorum şimdi. Polonya'ya gelenler. Ha, para demişken aklıma geldi. <laughs> Yaklaşık 9 günde biz burada Almanya'da bir ayda bütün masraflarımızla harcadığımız parayı bıraktık gidiyoruz. Bir aylık masrafı, yani bir aylık harcama tutarı kadar parayı bir haftada harcadık gidiyoruz. Çok acayip pahalı Polonya. Polonya'yı ben bu kadar pahalı olacağını tahmin etmiyordum. Daha önce hiç bu kadar pahalı değildi.
Değil mi? Öyle değil mi? Sana nasıl geldi?
Evet. Evet, çok pahalı. Bir de aslında şey harcamadık böyle fazla.
Çok ya fuzuli bir şey yapmadık. Yani yedik içtik.
Fazla bir şey yapmadık. Aynen.
Tamam biraz da oturduk kalktık gezdik birazcık ama o kadar da olacak yani.
Evet ama abartılı değil ya.
Tatil sonuçta.
Alışveriş falan fazla yapmadık.
Tabii abartmadık.
Sadece yemek alıyorduk aslında.
Ona rağmen Almanya'da bir aylık masrafımızı gömdük gidiyoruz buraya.
Evet. Çok pahalı.
Otopark falan nasıl? Otopark ücretleri? <laughs> Otopark ücretleri ya merkeze falan gittiğin zaman arabayı bırakacağın zaman böyle plaka yazılıyor.
Aa, otopark ücretleri.
Plakayla kartla ödüyoruz. Makineler var. Ama çok acayip para ya. Yani böyle 2 zloty'den başlıyor. 10 dakika mı ne 2 zloty'de hemen.
He, aynen.
5 zloty 5 zloty ekli veriyorsun. 10-15 zloty veriyor. O da ha?
20'ye kadar herhalde en fazla ödedik değil mi?
16.
16, 18.
18 mi ödedin?
Aha, İlk günde gittik çarşıya 18.
Nerede ödedin? 18 mi ödedin orada? Ha. Onu ben ödemediğim için bilmiyorum.
3 saatlik falandı o zaman.
Ben en fazla 16 ödedim diye hatırlıyorum. Ne kalabalık be. Yola bak. Acaba diğer yollar da mı kalabalık?
Ya şimdi şehir yakını olduğu için herkes işe gidiyor.
Biraz sonra Katowice'ye yakınında olacağız. Orası da aynı olacak. Ondan sonra Brno yakınında olacağız. Orası da aynı olacak. Prag yakınında da aynı olacak. Biz herhalde
Ya zamanlar da şey şimdi tam zaman işe gitmek zamanı oldu.
iş zamanı, evet. İş giriş çıkış zamanları. Şu anda sol tarafta havalimanının yanından geçiyoruz. Burası havalimanı. Bayağı otoparka bak nasıl dolu.
Millet <laughs> uçuyor.
Uçuyor millet, biz de kaçıyoruz. <laughs> Millet uçuyor, biz kaçıyoruz. Hadi bak. Buradan şimdi havalimanına geçtik. Ha bak burada Platna 2,5 kilometre yazıyor. Pvatna mı? Pvatna mı diye okunuyor.
Ładna, ładna, ücretli.
Pvatna. Ha, ücretli yol 2,5 kilometre yazdı. Evet, 2,5 kilometre sonra para ödeyecekmişiz. Krakow'a gelirken de burada ödedikten sonra artık Krakow'un içine kadar ödemeden geçiyoruz. Ha, havalimanı çıkışı burası herhalde değil mi? Yok, Krakow, gene Krakow.
Yok bak işte o trafik oraya gidiyor. Şimdi azaltmış. <laughs>
Varşova değil değil mi bu?
Varşova.
Varşova mıydı o yazan?
Evet.
Burada Varşova mı var ya?
Evet.
Ha, oradan gidiliyor işte.
Kuzeye.
<laughs> Evet ama burada Varşova mı var?
Kuzeye gidiliyordu.
Ha, ne? Hemen şimdiden başlamışlar tabelalarını.
Tabii başkent olduğu için.
Bak Krakow Katowice e-toll yazıyor. İşte oraya para ödeyeceğiz şimdi.
Evet. <clears throat> 600 metre kaldı. A4 Go diye herhalde şey mi? O ne onun adı? ENP cihazı gibi bir cihaz herhalde.
Evet. O sol taraftaki olanlar değil mi?
Nereye gidelim? Aha, buna gidelim biz.
Ups, gidebilirsin.
Evet, sağ taraf çok doluydu. Burada bir araba var şimdi.
Paradan çıkıyorsun.
Kartım nerede? Burada. Ha, tamam. Oo, hemen geçti. Ne yapıyorsun dayı? Benim önüme geçti. <laughs> Geç hadi geç. Hadi tamam. <laughs>
Może tam.
Ha, kartla ödeyeceğim, kartla.
On będzie płacił kartą.
13 zloty.
Też mogę, bo mam ten.
No, ale nie, nie trzeba, bo to trzeba twój PIN i tak dalej, nie trzeba.
Tamam tamam.
Nie, przybliszeniowy.
Nie trzeba kieszeniowy.
Yok, benim var kartım. <laughs> Dziękuję, dziękuję.
13 złotych giriş.
13 zloty, evet hocam. Şuradan ödeyeceğim. Cześć. Dziękuję. Evet, 13 zlotimizi ödedik. Hemen sağ tarafta da akaryakıt istasyonu var. Onun da fiyatına bakalım. Bitirelim videoyu. Katowice 64 kilometre. Biz de 81 kilometre gideceğiz. Katowice'den biraz sonra gideceğiz. Ve Almanya'ya 397 kilometre uzaktayız. Şimdi burada akaryakıt istasyonunda fiyatları görebiliyor muyum diye bakıyorum ama 6, 6.89, 7.29. Ha, 7.29 olan mazot. Ben de 7.07'den aldım dün akşam.
Aynen.
Evet, biz yolculuğumuza devam ediyoruz. Artık şöyle 13 zloty'yi ödedik otobana. Biraz sonra bir yerde daha ödeyeceğiz. Bir 13 zloty daha ödeyeceğiz. Yani 26 zloty toplamda burada Polonya'da para ödeyeceğiz. Çek üzerinden gittiğimiz için. Öbür taraftan gitseydik orada da kaçtı orada ya? 20 küsür da bir yerde ödüyorduk değil mi?
Evet.
13 13 ödüyoruz. Sonra 26 mı ne bir yerde ödüyoruz değil mi?
Evet, o Wrocław otoban.
He. Daha uzun bir otoban için bir 20 küsür daha ödüyoruz.
Ta şey sınıra kadar gidiyor.
50 zloty'nin üzerine çıkıyor Almanya'ya doğru gidenler için. Ama biz bugün 26 zloty ile işi bitireceğiz Polonya'da. Ondan sonra da Çek Cumhuriyeti'ne gidiyoruz. Şimdi buradan 79 kilometre böyle Polonya otobanlarında gideceğiz. Sonra Çek'e doğru dönüp biraz da Çek'e doğru Polonya'da gittikten sonra Çek Cumhuriyeti'ne gireceğiz. Oradan Brno'ya kadar Yani herkesin kullanmadığı yoldan gidip Brno'dan Prag'a kadar da olan mesafede Türkiye'den Berlin'e gidenlerin, Berlin tarafına gidenlerin kullandığı Sıla yolu, gurbet yolu üzerinden gideceğiz. Sonra Prag'dan tekrar Almanya'ya doğru döneceğiz. Aynı gelirken o şekilde gelmiştik, giderken de o şekilde gideceğiz. Çek Cumhuriyeti'nde belki bir video daha yaparım. Ondan sonra Almanya'da bir video yaparım. Bugün 3 video ile kapatırız artık. Bu ilk videomuzdu. Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka bir yolda, başka bir ülkede tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.